Nisan'dan uzak duracaksın.
Yaktım diyorsun yani. Bu işin dönüşü yok. Dediğimi yap.
Bu iş seni ipe götürür. Kardeşim.
Ölen ölecek halimiz yok.
Ne yapacağız bu kadar adamla?
Önümüze çıkan engelleri aşacağız.
Eşref Rüya dizimiz ölen şehitlerimiz için bu hafta yayınlanmadı. Önümüzdeki haftada yaşanacak olaylarda ilk başlangıçta bu videoda bahsedeceğiz. Şimdi vefat eden şehitlerimiz için Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. İlk başlangıçta Eşref ve Kadir Savaşı halen devam ediyorken Eşref her konuda Kadir'e savaş açmakta ve bu süreç zarfında Kadir ne yaparsa yapsın Eşref önünü kesecek. Ta ki ihtiyar gelene kadar. İhtiyarın gelişi de biraz zaman alacak. Şu an onun için konuk oyuncu aransa da bir süre bu bir bekleyiş halinde bekleyecek. Ve böylelikle diziye büyük bir heyecan katan bir oyuncunun da katılacağını duymuş olacağız. Hal böyleyken Dinçer'de bulunan fotoğraf ise Nisan'ı bayağı bir düşündürdü. Nisan bu süre zarfında geçmişle ilgili fazla bir şey hatırlamazsa ileriki bölümde yavaştan hatırlamaya başlayacak. Bu da rüya gerçeğinin artık yavaş yavaş ortaya çıkmasına da vesile olacak. İhtiyarın gelişi ilk başlangıçta Dinçer'in diziden ayrılmasına sebep olacak. Büyük heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.